Başladı.
Gel. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Anne ben acıktım.
Ne yapayım sana?
Yemek yap.
Benim işim var ama ben yapamam.
Ya bana ne?
Yumurta kır.
Ay yumurtayı hiç sevmem, başka bir şey yap.
Saçının hali ne?
Üf, kavga ettik okulda ya.
Okul için mi kavga ettin? Okul kavga yurdu mu?
Of anne ya.
Neyle okuyor bana?
Bana sıkıyorsun beni.
Neyle sıkıyorum ben? Senin annen değil miyim?
Anne ben odama gidiyorum ya.
Yürü git bakalım.
Okulda mı kalayım, evde mi durayım belli değil ya. Canım da sıkılıyor. Televizyonu mu açsam, ne yapsam? Yarım saat yapsam açayım.
Kızım sen ne yapıyorsun?
Anne televizyon açıyorum yasak mı?
Televizyon açıyorsun. Bak ben ne güzel kitap okuyorum.
Bana ne okursan?
Ben de okula gidiyorum. Ben kitap okuyorum. Sen niye televizyona bakıyorsun? Benim televizyona bakman lazım.
Anne, anne bak Tarkan var televizyonda.
Sen kendin ne yapacaksın? SBS'de Tarkan mı yapacaksın?
Lıkır lıkır geçmedi gözleri derya deniz. Bak.
Oyna oyna okulda da oynarsın kavga ettiğin gibi.
Anne üf ya.
Bak ne güzel okuyorum ben. Falaka veririm.
Ne yapayım falakayı ben? Beni mi döveceksin anne?
Seni de öpeceğim. Bir çakacağım yüzüne.
Anne ben okula gidiyorum ya.
Ne yaptın, ders çalıştın mı?
Çalışmadım, bana ne?
Neden çalışmadın?
Anne beni de yargısı deyip alacakma ya.
Neyle yargısı ifade ettin?
Of.
Beni deli etme.
Allah'ım.
Öğretmenin yanına gidip seni şikayet edeceğim, tamam mı?
Anne git, ben okula gidiyorum.
Okula ders çalıştın mı da gidiyorsun?
Anne, evet.
Bir almak için gidersin.
Tamam. Tamam teyze. Of ya. Kapı nerede?
Günaydın. Sağ ol, oturun. Bugünkü konumuz iletişim. Açın kitaplarınızı. Nedir iletişim? Ben anlatayım. İletişim, karşımızdaki yapılan olumlu diyaloglara denir. Olumsuz iletişimin örneklerinden birini verebilecek olan var mı? Söyle.
Öğretmenim şimdi ödev verdiğinizde biz o ödevi yapmazsak iletişim sıkıntıları olur.
Başka? Söyle.
Karşımızdakiyle konuşurken sınıfta kahkahalarla gülmek.
Nazlı. Dur. Nazlı buraya gel. Siz gel.
Sebep ne konuşmamızın?
Öğretmenim dün akşam izledikleri filmi söyledim. Öğretmenim seni tutuyorum.
Ya hayır öğretmenim. O zaman dün akşam baktığım filmi anlatacağım.
Hayır anlatmadım, sen sordun bana.
Ama öğretmenim yalan
Öğretmenim yalan söylüyor.
Öğretmenim Nazlı yalan söylüyor.
söylüyor ya.
Evet öğretmenim, Nazlı yalan söylüyor. Biz Nazlı'yla Derya'nın arkasında oturuyoruz.
Ben sizi dinliyorum öğretmenim.
Nazlı
Git diyorum bana.
Sen git benim gel.
Ama sen göreceksin bak.
Gördün mü?
Anne niye açıyorsun kapıyı ya?
Sana ne işin var?
Of!
Niye geldin? Öğle vakti.
Öğretmen seni çağırdı, okula git.
Nasıl okula gideyim ben? Niye çağırdın?
Kızlarla erkekleri dün akşam izlediklerini soruyordum, yakalandım.
Niye soruyorsun? Derste sorulur mu?
Anne ne yapayım, merak ettim.
Şimdi öğretmenin karşısında döveceğim. Görürsün.
Baba sen de gideceksin okula. Ne yaptın yine? Neyse boş ver.
Söyle söyle çabuk.
Söylesene babana, bana söylüyorsun ya.
Ay dün akşam izlediğim filmi sordum. Bir de konuştuk, yakalandım, ne yapayım?
Okul konuşma yasağı mı?
Tabii.
Neyle tabii?
Öğretmenle konuşuyoruz. Soru söylüyor, cevap veriyoruz. Onu konuşmuyoruz. Okula gidin ya.
Ne? Öğretmen ne sorusu sordu?
Okul.
Ne sorusu sordu?
İletişim nedir diye sordu. Olumsuz iletişim nedir diye sordu.
Sen ne dedin?
İşte.
Arkadaşlarımla konuştum, değil mi?
Evet.
Bir de evet diyor sana.
Okula gidecek.
Ben yok yeter.
Yürü okula gidelim.
Ben gelmeyeceğim.
Sen niye gelmiyorsun? Ben mi gideceğim?
Gitsenize. Sen git dediler, bana ailen gelsin dediler. Ben evde televizyonu seyredeceğim.
Aa, sen evde televizyona bak. Hadi gelin ya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet ama kızımın dersi hiç veremiyor.
Neden? Evde televizyona bakıyor. Biliyorum hocam ama beni dinlemiyor.
Konumuz iletişim, olumsuz iletişim en iyi örneği kızımız.
Olumsuz olarak değil mi? Ne yapayım? Nazlı'ya döveyim mi?
Haftalık ders programı vereceğim.
Uymazsa?
Uymak zorunda. Uyduracaksın, ben karışmam.
Tamam bizim işimiz oluyor ama. Tamam ilgi veriyoruz da.
Ben benim kıza diyorum ki yapamadığın ödev problem varsa getir bana yaparız diyorum, anlamıyor ki.
Alın şu kağıdı.
Ne yapacağız biz?
Ders programı onunla çalışacaksınız. Beraber.
Tamam.
Anne ne konuştunuz? Baba ne konuştunuz?
Soruyor musun?
Sen söylesene.
Sen şimdi sen geldin. Sen gel.
Anne ya, anne.
Sen ne yapıyorsun? Niye dersin sen? Sen bunu
Okuyup da ne olacak ya?
okuyunca ne yapacaksın? Evde mi duracaksın?
Ben uygulayacağım.
Gibi olacaksın tabii. Yani ben yok.
Anne, anne, bana çalışmam anne, bana ne?
Ne yapacaksın diyorsun işte? Çözeceksin ya, çözeceksin ya.
Hayır ya.
Bana bak baba otur.
Uygulanacak. Hayır, otur.
Otur. Otur.
Ne kadar sıkı bir ailem varmış benim ya. Üf.
Sen de aile seçiyorsun.
Şöyle bir tercihim olsaydı emin olun ki sizi seçmezdim.
Allah ben de böyle bir kızım olmasını istemezdim.
Çalış.
Allah nerede verdi seni bana? Çalış.
Sıkıyor bunlar beni ya.
Televizyon açayım mı?
Açsana.
Açayım açayım. Bak, açtım. Bak Tarkan.
Ay, anne yine çıktı bu ya.
Ha, şarkını yazarsın yazılı da. Tamam mı? Hangi şarkıları varmış, hangi zaman yapmış, hepsini yazarsın sen.
Su var, ondan sonra başka
Başka ne var? Daha vardır çok. Aklımda şimdi ben sana söylerim de söylemezsin tabii.
neyse boş ver.
Neyse boş.
Yok uygulanacak.
Hayır ya, hayır.
Uygulanacak, otur.
Hayır, otur, hayır.
Tabii bu da sana çekmiş. Bana çekmiş. Benim gibi olmaz. Olmaz.
Gidiyorum ben evden.
Nereye gidiyorsun? Cehennem dibine kadar yolun var. Nereye gitti? Nereye gitti?
Sizi bekliyorum. Bakalım beni arayacaklar mı?
Aramayacaklar mı? Sen bizim kızımız değil misin? Tabii alacağım.
Ama sen beni dövüyorsun.
Dersin demiyorsun ya.
Ben çalış. Ben kocaman kız oldum artık. Hala dayak yiyorum.
Ama sen çalışmıyorsun.
Ne yapayım?
Haklı.
Çalışmayayım.
Kocaman kızmış gibi davranıyor musun?
Tabii.
Ne tabii Tarkan var ya.
Bütün genç kızlar Tarkan'a hayran.
Aa, ben hayran mıyım?
Sen görsen ya.
Sen annenin neyle konuşuyorsun? Lafını geri al. Çabuk ol.
Sözünü geri al, çabuk ol. Anneannenin de çabuk ol.
Çabuk. Anne! Neyle öptürme ya? Çabuk özür dile.
Hayır.
Dile diyordum. Dilesene.
Gururum el vermiyor.
Neyle durumun el vermiyor?
Hızlı ol.
Hepsi senin ya. Yürü git okula. Sana yemek de yok, para da yok. Yürü.
Evet, ne birlikte şu kamerayı kapatın.